yirmi dört Ekim iki bin yirmi dört günlerden Perşembe. Biz şu an Radyo Akyazı'nın imtiyaz sahibi Hüseyin Yazıcı ile birlikteyiz.
Evet.
Hüseyin Bey, aslen buralı mısınız, yerlisi misiniz Akyazı'nın?
Evet. E, yetmiş altı yılında Akyazı'da doğdum. Doğma büyüme Akyazılıyım.
Sakarya'nın ilk ve tek radyo istasyonuna sahipsiniz. Bu süreci biraz anlatır mısınız?
E, doksan üç senesinde e, bütün radyo ve televizyonların özelleştirilme kararı alındıktan sonra Türkiye'nin her yerinde, ilçelerde, illerde onlarca, yüzlerce, binlerce radyolar, radyo istasyonları açıldı, yerel televizyonlar kuruldu. E, Sakarya'mızda da o zaman hatırladığım kadarıyla bir on dört on altı tane yakın radyolar kuruldu, yirmi tane yakın radyolar kuruldu. Daha sonra e, doksan üç yılıydı bu yıl. Daha sonra devlet bunun bir önüne geçebilmek adına şöyle bir karar aldı. Dedi ki tüm yerel radyolar şirket kuracaklar. Belli bir sermaye bütçesi verdi. Bu şirketi kuranlar RTÜK aracılığıyla frekans tahsis edilecek, yayınlarına devam edecek. Şirket olamayanlar yayın yapamayacak karar alındı. Birçok radyo istasyonu o zaman şirket olma vasfını yerine getiremediği için kapandı. <clears throat> Fakat Akyazı F M, Ahmet Durmuş ve İsmail Özdemir beraberliğinde Akyazı'nın değerli iki eşrafı, kıymetli büyüklerimiz, Akyazı'ya radyo istasyonu kazandırılmasında bir emek sarf ettiler, şirketleştiler. doksan üç yılından beridir yayında olan, doksan dört yılından beridir de şirket olarak RTÜK tarafından lisans tahsis edilen bir radyo istasyonuyuz. doksan dörtten sonra RTÜK hiçbir yerde bir daha radyo frekans lisansı tahsis etmedi. Milyonlarca para da harcasınız, tahsis alamıyorsunuz. Ancak bir radyo istasyonu satın alacaksınız. O istasyon da bulunmuş olduğu yerde yayın yapacak. Yani başka bir ilçeye, ile taşıma imkanı olmuyor. E, biz e, radyolar R bir, R iki, R üç olarak geçiyor. <clears throat> Biz R üç olarak, yani yerel radyo, sadece Akyazı ilçesine hitap eden, Sakarya'ya hitap eden bir yayın istasyonuyuz biz. E, diğer illere hitap eden yayın olasılığı olduğu zaman bölgesel oluyor. üç il, beş il veya Türkiye'nin her yerine yayın yapıyorsanız ulusal radyo oluyor. Yerel, bölgesel ve üç, e, ulusal olarak üç bölüme ayrılıyor yayınlarımız. E, Akyazı F M'in şöyle bir ayrıcalığı var. Biliyorsunuz ki Sakarya Türkiye'nin e, kavşak noktasında bulunan önemli bir güzergah lokasyon açısından. E, dört yedi bölgeye dağılan bir e, burada lokasyonu var trafik anlamında. E, Akyazı da tam bunun göbeğinde olan bir yer. Tem Karayolu, Otoban, Tem Otoban Karayolu üzerinde bulunan bir ilçeyiz. E beş Karayolu üzerinde bulunan bir ilçeyiz. Aynı zamanda e, Akyazı Kuzuluk'tan, Dokurcun, Nallıhan'dan doğru Ankara'ya giden bu güzergah üzerinde bulunan bir ilçeyiz. O anlamda her gün binlerce, beş yüz binden fazla aracın trafikte olduğu, bir milyona yakın aracın trafikte olduğu bir yerde yayın yapıyoruz. Türkiye'nin her yerine giden e, araçların dinleyebilme imkanı bulunduğu bir bölgede yayın yapıyoruz.
Aslında yayın kuşağımız yerel yayın kuşağı, fakat dinleyicimiz ulusal anlamda Türkiye'nin her yerinden gelip geçen insanlarımız. O yüzden önemli bir lokasyonda bulunan bir radyo istasyonuyuz. Sakarya'da on, on dört, on altı radyo o, o merkezde, il merkezinde vardı. Zaman içerisinde kapanan radyolar oldu. Maliyeti ve külfiyatı çok zor olan bir yayın kuruluşu radyoculuk. E, devam ettiremeyen arkadaşlarımız, yayıncılarımız oldu, kapatanlar oldu. Diğer radyoların, ulusal radyoların satın aldığı radyolar oldu. Şu anda e, sadece Akyazı ve Kocaeli'nde yerel radyo vardı. Kocaeli bir dönem kapatmıştı. Şimdi bir arkadaşımız yeniden bunu faaliyete geçirdi. Sakarya'nın iki ilçesi olarak Akyazı ve Kocaeli olarak e, yerel radyo yayını yapan tek radyosuyuz. Akyazı'nın yayın bölgesi daha çok e, Akyazı Merkez, Hendek Merkez ve Karapürçek Merkez olmak üzere dinleyici kitlemizin de bulunduğu Sakarya'nın her yerine kadar yayınımızda ulaşıyor. İlden de reklamlar aldığımız oluyor, destek aldığımız oluyor. E, bu anlamda insanlarımıza yerel radyo yayıncılığını yaşatmaya, yaşattırmaya devam ediyoruz.
Radyoculuk yani ileriye doğru ne görüyorsunuz? Nasıl olur? Nereden nereye geldi?
Evet, ben doksan dört yılından beri radyo şirket olduğu günden bu zamana kadar bu, bu radyo istasyonunda hep hizmet ettim, hep bulundum. doksanlı yıllarda tek iletişim aracılığı olan, tek sosyal mecra olan, doksanlı yıllarda herkesin e, ulaşmak istediği bir e, lokasyon olan radyo istasyonları, e, özellikle ilçede tek radyoyuz, Hendek'ten, Karapürçek'ten, Sakarya'dan bile bizleri dinleyen binlerce vatandaşımız vardı. E, istek programları yapardık. Radyoda çalışan sekiz on tane, on beş tane arkadaşlarımız vardı. Sekreterlikte çalışan iki ayrı personel vardı. yirmi dört saat yayındaydık. yirmi dört saat radyomuzda personelimiz vardı. Arabeskti, poptu, hareketliydi, duygusaldı, şiirdi, farklı fonlarda program yapan arkadaşlarımız vardı. O yıllar çok güzeldi. E, telefonlarımız hiç susmazdı. üç tane telefon hattımız vardı. Masanın üzerleri küçük küçük notlarda yazılı olan mesaj kağıtlarıyla doluydu. Mesajları buradan okuyup buraya atardık. En son bu şekilde çöpe atardık. Çok güzel, keyifli, duygusal anlardı. Bugünlerde e, yaşı yirmilerde olan, yirmi beşlerde olan arkadaşlarımızın, e, annelerinin, babalarının birbirlerine olan duygularını e, biz buradan taşıdık onlara. Çok güzel şeyler yaşanırdı. Bazen sokakta gören, geçmiş yıllarda bizlerden şarkı isteyen, duygularını dile getirmemizi söyleyen, canlı yayına alıp da hislerini, duygularını anlatan kişilerin e, o yılları tekrar bizlere anımsatması, şöyle yapmıştık, böyle konuşmuştuk demeleri, onların çocuklarına bize sunmaları, işte biz e, işte zamanında Hüseyin abinizle böyle şarkılar isterdik, programlar yapardık demeleri bizi mutlu ediyor tabii ki. E, geçmişten bugüne gelen bir iletişim aracıydı. E, daha sonra M P üç mecrası, işte daha sonra bilgisayarda istenilen şarkılara internete ulaşılma imkanları, internet alanlarında yüzlerce binlerce radyoların internet yayını yapması karasal radyoları bir nebze olsun bir dönem geri çekti iki bin onlu yıllarda. E, artık kimse evinde radyo kutusu istemiyordu. Hepsini atıyorlardı. Aynı televizyonlar gibi düşünün. E, radyolar bu iki bin onlu yıllarda dinlenme olasılığını iyice kaybetti. beş on sene can çekişti. Bize sürekli RTÜK toplantılar yaptı. Teselli toplantıları, bilgilendirme, inovasyon, kendimizi yenilememizle alakalı. Hep şunu söylediler. Radyo işte bin dokuz yüz otuzlu yıllardan beridir yayında olan bir kuruluştu. E, radyolar dönem dönem e, dinleyicisini kaybeder, sonra tekrar geri kazandığı zaman da eskisinden daha büyük bir çığ, çığ gibi daha büyük bir heyecanla gelir insanlar derlerdi. Umudunuzu yitirmeyin derlerdi. Bugün onu yaşıyoruz, bugün onu gerçekten görüyoruz. Dikkat edin, bütün beyaz eşya mağazalarında, cep telefon mağazalarında, büyük elektronik mağazalarında sürekli nostaljik radyolar artık satılıyor. Çünkü son beş yıldır, özellikle on yıldır radyolara karşı yeniden bir geri dönüş oldu. Yayındaki yayın formatını insanlar kendinden bir şeyler bulduğu zaman o yayını dinliyor. Bulamadığı zaman frekansı değişiyor, kendine duygusalsa duygusal yayına bakıyor. Haber dinlemek istiyorsa haber yayınlarına bakıyor. Ritmik bir şeyler istiyorsa ritmik taraflara bakıyor. Aradığı her şeyi artık radyoda bulmak istiyor. İnternetten ya da sırada gelecek olan şarkının ne olduğunu bilmek istemiyor. Biraz sürpriz olsun istiyor insanlar. İşte o bilmedikleri müzik kutusunun içinden gelecek olan müziğin onları daha mutlu edeceğini düşünüyorlar. Bu yüzden bir de doksanlı yıllara bir özlem var, bir hasret var. E, derken radyolar yeni e, e, özenine, özverisine, yeni hissiyatına yeniden e, dönmüş oldular. E, bu anlamda radyolar hiçbir zaman değerini kaybetmeyecek. E, radyolar durdukça değeri daha da değerlenecek, kıymetlenecek olan bir varlıktır. E, özellikle dijital e, çağda yaşıyoruz, uydu sistemleriyle yaşıyoruz ama e, gördüğünüz gibi bir afat e, karşısında, herhangi bir durum karşısında iletişimin tamamen koptuğu bir dönemdeyiz. Radyolar bizim en çok ihtiyaç duyduğumuz iletişim araçları. Allah başa vermesin, bir savaş anında veya bir afet anında insanlara iletişim sağlayabilecek olduğumuz tek yayın kuruluşu radyolardır. Bunu deprem doksan dokuz zaman depremlerinde yaşadık. Herkes araçlarından radyoları dinleyebiliyorlardı. Başka bir iletişim araçları da yoktu. Telefonlar da imkansızdı, kısıtlıydı. Bu anlamda radyolar değerini hiçbir zaman kaybetmez diye düşünüyorum. Buraya her gelen kişi kasetlerimizi, C D'lerimizi, arşivlerimizi gördüğü zaman "Aa, burası mıydı, stüdyo böyle bir yer mi?" dediği zaman da o heyecanı, o coşkuyu, o sevgiyi onlarda görebiliyoruz yani. O yüzden radyolar, e, sorunuza cevaben tekrar söyleyeyim, hiçbir zaman değerini kaybetmeyecektir. Durdukça daha da kıymetlenecek olan yayın kuruluşlarıdır diye düşünüyorum.
İçeride ve arkanızda gördüğümüz raflarda kaset ve C D'ler var. Bunların hikayesinden bahseder misiniz biraz? Güzel hikayeler vardır içlerinde.
Evet.
<laughs> Ben doksan dörtten beri yayıncıyım. <clears throat> Birçok arkadaşımız geldi, geçti. Beraber programda yaptığımız arkadaşlarımız oldu. <clears throat> İki saatlik bir programda bir şarkı ortalama üç buçuk beş dakika arasında sürüyor. Kaset elimize aldığımız zaman da şarkı istiyorsunuz. Biz biliyoruz ki o kaset, kasetlerin A bölümü B bölümleri vardı. İstediğiniz şarkıyı biz ezbere bilirdik o zamanlar. A'nın dördüncü şarkısı, A'nın ikinci şarkısı şeklinde. Genelde beş altı bir taraf, beş altı bir taraf. Toplam on on iki tane şarkı olurdu kasetlerde. E, kaset elime aldığım zaman da şöyle baktığım zaman da bandın nerede olduğunu görürdüm. Kaçıncı şarkıda kaldığını anlardım, hissederdim bunu yani. Hemen dek deriz kaset çalarlara. Arkanızda bulunan cihazlar kaset çalarlarımızdır. Kaset çalara taktığımız zaman hemen ileri geri yapıp şarkıyı hazırlardık, yayına alırdık. İki saatlik bir programda yirmi ile yirmi beş arasında kasetten şarkı çalardık. Ama tozlu raflar derler ya. <clears throat> E, çok önemli yani.
Akyazı'da yani ilçede sunuculuk da yapıyorsunuz. Bu süreçten bahseder misiniz?
Evet. <clears throat> Tozlu raflardan gelen bir kişi olarak e, ben doksan dört yılından beri radyocuyum. Bu radyonun e, haber müdürlüğünü yaptım, reklam müdürlüğünü yaptım, e, radyonun emeğini çektim, radyodan çok şey kazandım. E, mikrofon namustur dedim. Onlarca arkadaşımızı radyoda yetiştirdik. Gönül dostlarını burada yetiştirdik. Gönül dostu Remzi abimiz, Mevlüt abimiz, aklımıza gelen Cemil arkadaşımız. Birçok arkadaşlarımız e, ülke, şehrimizde tanınan, yakından tanınan, sevilen kişiler. Hep Elif kız kardeşimiz vardı, Elif kardeşimiz vardı, Laz kızı Derya'mız vardı, Berrak vardı bir zamanlar, Bülent vardı, Aydın vardı, Ali vardı, Rahmi vardı. Bunlar çok değerli arkadaşlarımız. Ee, biz hep mikrofon namustur dedik. Ethem vardı Özdemir, değerli kardeşimiz. Mikrofonumuza namusumuz gibi sahip çıktık. Allah da bize bugünleri nasip etti. Gelen kişilere, program yapan arkadaşlara konuşmalarını anlatırken önce not yazdırırdık. Kağıda ne konuşacağını buradan oku, bu şekilde alıştırırdık. Sonra doğaçlamayla beraber sıradaki şarkıya yapacak olduğu anonsunu dile getirirdi. Ama o kağıtlara not yazıyorduk ama şuraya mikser deriz şu cihaza. Bunun üzerine bir not yazardım. O arkadaş işi öğrenene kadar o not oradan gitmez yani. Mikrofon namustur, namusuna sahip çık diye not yazardım. Ve bazen arkadaşlar bunu söyler, Hüseyin abi böyle bir notun vardı diye. Karapürçek'te Muhammed Tarım diye bir kardeşimiz var. O çok dile getirir bunu. Ee, zaman içerisinde arkadaşlarımıza yardımcı olurken, yetiştirirken biz de farkına varmadan yetiştik. Ee, ben benden önce ben Akyazı'da Sosyal etkinliklerin, aktivasyonların, şenliklerin, resmi protokol sunumlarının, devlet sunumlarının, siyasi parti seçim mitinglerinin, seçim propagandalarının Akyazı'da sunuculuğunu yaptım. Benden önce böyle bir, bu anlamda özel, profesyonel çalışan birisi yoktu. Radyoculuğun ve mikrofon hakimiyetinin vermiş olduğu bir şeydi bu. Bunu yaparken de müthiş keyif alıyordum. İnsanların teveccühü, insanların bana olan sevgisi, insanlarla beraber gelen kitlelerle birlikte gülüp beraber duygulanmamız, beraber bu hissiyatı yaşatmamız bana çok şey kazandırdı. Bu anlamda on beş Temmuz iki bin on altı tarihinde yapılan hain darbe girişiminden sonra bütün illerde, sadece il merkezlerinde miting geceleri, birlik beraberlik geceleri düzenlenirken biz Akyazı'da otuz gece, otuz iki gece miting yaptık. Her akşam namazından sonra sabah namazına değin binlerce vatandaşımızla meydanda, demokrasi meydanında buluştuk. Coşkuyla, heyecanla duygularımızı dile getirdik, haykırdık. Orada artık bir ay boyunca her akşam insanlarla karşılaştıkça insanların hafızasında, bilinçaltında zaten tanınmış bir kimliğimiz vardı. Tamamen kendilerinden bir kardeş olarak, bir dost olarak, bir evlat olarak beni gördüler. Analar, babalar, dostlar, arkadaşlar. Küçükler, o zamanın küçükleri bugün koca delikanlılar oldu. Abi ben seni oralardan biliyorum diyenler oldu. Tabii bu da bu şehirdeki yapmış olduğum sunuculuğumun üzerine bir nebze daha çok daha değer kattı. Sonra RTÜK aracılığıyla, Radyo Televizyon Üst Kurulu aracılığıyla Türkiye'den her ilden bir kişiyi T R T'de sunuculuk ve diksiyon eğitimine davet ettiler. Spikerlik eğitimine davet ettiler. Sonra T R T'de program yapma imkanı sundular. Sakarya'dan da beni çağırmışlardı. yirmi iki gün T R T Genel Merkezi'nde kaldık. iki bin on sekiz ya da iki bin yirmi yılları, o yıllardaydı. Ee, çok güzeldi. Çok hayran kaldım. Televizyonculuğa adım atmak istedim. Programlar yapmak istedim. Ulusal kanallarda program yapmak istedim. T R T'de de çok beğenmişlerdi sağ olsunlar. Ama Akyazı'dan çıkamadım. Ailemin yanında olmak istedim. Ailemle beraber olmak istedim. Akyazı'yı çok seviyordum. Allah da nasip etti. iki bin on dört senesinde radyonun da sahibi olduk. Değerli büyüklerimiz bize layık gördüler. Çünkü bunu yayınlamak, işletmek, faaliyete geçirmek, bu sistemden anlamak, program yapmak, birini konuk almak, bu sistemi yürütmek gerçekten bir emek sarf ettiren bir iştir. Ee, öğretiyle olmuyor, yaşamak gerekiyor burada. Tarif etmek yeterli olmuyor, bunu yaşatmak gerekiyor. Bunu da Akyazı'da yapabilecek birisi kalmamıştı artık. Çünkü radyoculuğa karşı, programcılığa karşı kimsenin hevesi kalmadı. Dijital mecralara herkes yöneldi. Derken nasip oldu, radyo bize kaldı. Bu yükü taşımak da zordu. Çok ağır bir yüktür yani. E, esnaflarımızdan Allah razı olsun. Yıllarca biz esnaflarımızın reklamını yaptık, tanıtımını yaptık. Onları tanıttık insanlara. E, onlar tanındılar, gelmesi gereken yere geldiler. Sonra onlar da bizi bırakmadılar. Karşılıklı destek olduk. Bu yükü, maliyeti karşılayabilmek adına süreci takip ettik yani.
Ee, soruların çok güzel, beni çok duygulandıran sorular. Çok teşekkür ediyoruz. Hiç de ön çalışma yapmadım yani. Biraz yarım saat önce aradın, bir saat sonra geldin derken, bir saat önce aradın, yarım saat sonra geldin derken böyle oldu. Güzel de oldu yani. İyi ki geldin. Beni de duygulandırdın. Güzel de bir arşiv kalır İnşallah. Ee, böyle. Yani sunuculukla ilgili işte T R T'den de bu eğitimi aldıktan sonra e, devam ettirmek isterdim. E, diğer illerden e, programla ilgili sunuma çağırdılar. Birkaç kere gittim. İstanbul'a gittim, İzmit'e gittim, Sakarya'dan çok çağırdılar. Zeki Toçoğlu Başkanım, e, Büyükşehir Belediye Başkanı olduğu zamanlar programların sunulmasında istemişlerdi. Yusuf Alemdar İl Başkanı oldu, AK Parti İl Başkanı olduğu zaman kıymetli başkanımız, o zaman AK Parti il programlarını yönettim. E, tabii orada Sakarya'da da Yahya Bakır diye bir radyocu arkadaşımız vardı. O merkezde olduğu için onunla da devam ediyorlardı. İhtiyaç olduğunda ben gidiyordum. Sapanca Belediye Başkanımız Özden, bir dönem önceki başkanımız, programlarının sunumlarını ben yapardım özellikle seçim mitinglerinde. Akyazı'da doksan dokuz seçimlerinde Anavatan Partisi'nde Mehmet Barutçu'nun ciddi anlamda seçim programları, mitinglerini, her şeyini ben yazar, ben seslendirir, organize ederdim, sunumlarını yapardım. Severek yapıyorum. Akyazı'da gittiğim hiçbir programdan ücret almadım. Hiç devlet, belediye programlarından, AK Parti'nin siyasi programlarından, kaymakamlığın programlarından, vatandaşlarımızın açılışı var beni davet ediyor. Herhangi bir okul gecelerini çok sundum mesela. Anaokul gecelerine falan çok ısrar ettiler. Hiçbir zaman hiçbir programdan ücret almadım. Çünkü her gün düğünümüze, cenazemizde, iyi günde, kötü günde bir arada olduğumuz insanlara hani bunu anlatamazsın. Dışarıdan bir programda alırsın, mesleği vardır, adamın sunuculuk mesleğidir, geçim kaynağıdır, anlatırsın ama Akyazı bunu anlatamazdım. Ben ücret alsaydım ücretini aldın, işini yaptın gibi bakarlardı. Ama hiçbir zaman ücret almadığım için insanlar daha çok bana karşı saygıyla, sevgiyle yaklaştılar. Acele Yayla Şenliklerini iki dönem sundum. Ee, çok severek yaptığım bir süreçti. Acele Yayla'da elli bin altmış bin vatandaşımızın üç gün bir arada olmuş olduğu bir organizasyondu. Ee, orada biraz daha müzik şov gerekiyordu. Ben aslında öyle şovmen birisi değilim. Ee, olur mu olmaz mı diye dedim. Dernek başkanı bizim muhtar arkadaşımdır aynı zamanda. Ee, o, o çok ısrar ettiği için bir şansımızı denemek için bir başladık. Baktım ki tam benim işimmiş. Hani şaklabanlığa gerek kalmadan, şovmenliğe gerek kalmadan insanları motive edebilecek bir şeydi bu. Seçim mitinglerinde zaten biz bunu yapıyorduk. E, iki sene yaptım. E, bu sene e, çıkmadım programa. Bu sene başka bir bayan arkadaşı dışarıdan çağırdılar.
E, bundan sonrası için bir şey diyemiyorum ama e, sadece orada bir ticari menfaatli oluştuğu için orada yaptığım programdan bir ücret aldım. Dışarıdan çağırdıkları programlarda ücret aldım. Ama Akyazı'da yaptığım hiçbir programdan ücret almadım. Yaşar Yazıcı Belediye Başkanımızın on sene hep yanında oldum, yanı başındaydım. Belediyenin bütün programlarında, organizasyonlarında, seçim mitinglerinde her zaman başkanımızla beraber olduk. O günden bu zamana, daha sonra Hasan Akçam başkanım geldi. Benden istedikleri her programda sunumlarını yaptım. Sonra Bilal Soykan Belediye Başkanımız oldu. Bilal Başkanımızın da istemiş olduğu her programları hevesle, sevgiyle, severek icra ettik. Sunuculuğumuzu yaptık, yapmaya da devam ediyoruz. Ee, ama bu işi büyük şehirde yapıyor olsaydık e, çok daha büyük kazanımlar elde edebilirdik. Çok daha güzel yerlere de gelme imkanı da olabilirdi. Ama Akyazı benim için büyük bir şehirdir. E, işinde başarılı olan herkes Akyazı'yı terk ederse Akyazı'da e, eksiklik kalır düşüncesindeyim. Bu radyonun Akyazı'da yaşatılması lazım. Ben bırakırsam bu radyo kapanır gider, marka değeri yok olur. Akyazı'nın bir sunucuya ihtiyacı var. Ben bunu yapmazsam e, bu noktada eksiklik kalır diye düşüncem var. Ben Akyazı Merkezi Cumhuriyet Mahalle Muhtarıyım. Ben muhtar oldum. Ben artık niye sunuculuk yapacağım? O işte basit işmiş falan gibi o şekilde kibre hiçbir zaman kapılmadım. E, sunuculuk e, çok saygınlık duyulması gereken önemli bir meslektir. Sunucu ne kadar heyecanlı, coşkuluysa dinleyiciler o kadar coşkulu olur, kitleleri o kadar harekete geçirir. Sunucu ağlarsa dinleyiciler ağlar, sunucu gülerse dinleyiciler güler. Bu anlamda bir programın akışını, geleceğini, geleceğini, akış şemasını çizecek olan, organize edecek olan, sahneye gelen kişiler genelde tedirgin olurlar, söyleyecek olduklarını unuturlar, ne yapacaklarını unuturlar. İşte o bütün o akış şemasını, o, o programı organize eden kişi sunucudur. İyi bir organizasyoncudur sunucu. Allah'a şükür ağzımız laf yapıyor, işte dilimiz döndükçe de bir şeyler de anlatmaya çalışıyoruz. Hiç heyecana kapılmadan insanların sunumunu, organizasyonunu yapıyoruz. Akyazı'yı seviyoruz. Ben merkez mahalle muhtarıyım. Allah nasip ederse hep de muhtar olarak yaşamak istiyorum. Sunuculuğumuzu da her zaman yapmak istiyoruz. İnsanlar beni cemiyetlerine davet ediyorlar. Düğün cemiyetlerinde gelin damat sahneye aldığımız zaman da nikah şahitliklerini yapmamı istiyorlar. Söz nişan gecelerinde yüzükleri benim takmamı istiyorlar. Çünkü duygularımızı, düşüncelerimizi çok güzel dile getirdiğimizi düşünüyorlar. Zaten insanlar bunu bana söyledikçe ben bu mesleğe bir o kadar da hayranlık duyuyorum. Sonuçta bana kıymet vermiş oldukları için beni davet ediyorlar. Söylemiş olduğum sözlerle onları mutlu ettiğim için beni davet etmiş oluyorlar. Sunuculuk da hayatımda bana böyle bir renk katmış oluyor. Sunucu olduğum için çok konuşuyorum. <laughs> İstediğin kadar kesebilirsin yani.
Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ ol.